Fünye patlattılar ama çamaşır var içinde ya. Bomba yok. Öyle görünüyor.
Çamaşır mı?
Herhalde çamaşır. Biz oradan geldik, ben arabadan indim çarşamba otobüsünde. Geçiyordum, polisler geldiler. Çantaydan şüphelendiler ama şüphelenecek bir yerde. Böyle bir sarı bir çanta. Köprü üzerinde. Patlatırsa köprüyü dağıtır. İnsanlar ölür, arabalar var. Allah akıl fikir versin milletimize. İnşallah düzelir, Allah büyük.